Selamlar efendim, hoş geldiniz. Şubat ayına giriyoruz ve soğuklar artık yerleşiyor diye bahsettik. Uzun soluk sistemlerin etkisindeyiz ve orta enlemleri Arktik bölgeden daha fazla soğuk akmaya başlayacak. Şimdi bu kuvvetli dalgalar gelecek anlamını taşımıyor ama soğuk havalar sürekli akıyor olacak. Dolayısıyla ihtimaller, hani kar görme ihtimallerimiz böylelikle artıyor ki zaten orta ve doğu bölgeler kar alıyor, almaya da devam edecek. Başkentte örneğin önümüzdeki 10 günlük dönemin 5-6 gününde kar yağışı var. Hepsi böyle 10'ar 15'er 20'şer santim değil ama hemen hemen işte 10 günün 6 gününde 7 gününde 5'er 6'şer santim kar olsa bayağı bir karlı bir dönem anlamını taşıyor. Şimdi bir de İstanbul var. İstanbul içinde bu gece bir kar olasılığı var. Biraz beyazlık yapabilir. Haritamızda da ufaktan görünüyor kar ama tabii ki şehrin tamamı değil. Hepsi kar şeklinde değil bu yağışın ama şöyle inceden de olsa bir kar örtüsü görebilecek yerler olacak. Hepsinin detayına bakacağız. Bir, İstanbul'un durumu, iki, başkentin durumu, sonra yurt genelinin durumu ve öncesinde hemen NOAA'nın haritalarıyla başlıyoruz. Şubat ayı için bizi doğrular nitelikte söylediğimiz yani Arktik bölgeden gelecek soğukları doğrular nitelikte biz de soğukları biraz daha etkinleşmiş olarak gösteriyor. Bakın normallerin şöyle iç bölgeler yarım bir derece kadar, İç Ege 1-1,5 derece kadar altında diyor. Yurdun kalanı normallerde. Kuzeyimiz nasıl? Durum kötü. Sıcaklık ortalamanın çok üzerinde. Hele Sibirya normalin yaklaşık 4 derece kadar üzerinde gösteriyor. 4 derecelik anomali ne demek biliyor musunuz? Geçen Mart ayında, geçen yılın Mart ayında bizim yaşadığımız o soğuklar, o kar yağışları önceki yıllardan ne kadar farklıysa buradaki ters yönde farklı demek. Çünkü orada da bizim anomalimiz yaklaşık eksi 3, eksi 4 derecelerdeydi. Yani Türkiye geneli normalinin 3,5-4 derece kadar altındaydı. Ne kadar farklı bir tablo oluşturdu. İşte Sibirya'daki durum da bunun tam tersi. Hemen yağış durumuna baktık. Yağış biraz daha iyi durumdayız Akdeniz'in geneline göre. Yani İspanya kötü, Portekiz kötü, Fransa kötü, İtalya kötü, Adriyatik'in doğusu batısı kötü, Yunanistan kötü. Biz de kıyı Ege. Bunun dışında yurdun kalanında fena değil yağış miktarından durumumuz. Şubat ayı da hani fena bir ay değil yağış bakımından baktığımızda. Birinci sırada yer almıyor yurdun geneli için baktığımızda ama önde gelen yağış bakımından bol olması açısından önde gelen aylardan bir tanesi. Dolayısıyla bunun normallerde ve biraz üzerinde olması evet kaybettiğimiz o yağışı telafi etmeyecek ama bir miktarda iyi gelecek. Şimdi hemen şöyle simülasyonlarımızla başlayalım.
Simülasyonlarımız diyor ki Atlantik üzerindeki yüksek basınç iyice Avrupa üzerine giriş yapıyor ki zaten görüyor musunuz? Sıklıkla Akdeniz üzerinde kalıyor. Bize doğru gelmiyor. Zaten bu dönemin ve önümüzdeki günlerin de Akdeniz'de kurak geçecek olmasında işaretlerinden bir tanesi. Bizde basınç biraz yükseliyor ama küçük büyük bir dalgalanma söz konusu değil. Hemen yağış simülasyonumuza geçtik. Avrupa'nın kuzey kesimlerinden geçip giden yağışlar var ama kıvrılıp bize de geliyor. Yani Akdeniz üzerinden güneyden gelen sistemler çok fazla yok. Bizdeki yağışlar ne durumda? Orta ve doğu bölgelerde Marmara'ya ara ara giriş yapıyor. Söylüyoruz bu yağışı gösteriyor. Toplam yağışı söylüyor. Yani kar olur, yağmur olur, <laughs> dolu olur. Yani buradan kar yağışını ayırt edemiyoruz. Ayrıca kar haritalarımıza geçiyoruz zaten. Hemen baktık. Yarının tablosuna ayın biri geliyor. Orta ve doğu bölgeler yine yağışlı ama batıda, orta batı bölgelerde ikisine geçtiğimizde yağışlar çok az ama arkasından Avrupa'nın o kuzeyinden gelen yağışlar Marmara'yı ıslatmayı sürdürüyor. Sıcaklık simülasyonumuza geçtik. Bakın Orta ve Doğu Avrupa ile beraber bizdeki o durumu görüyorsunuz. Havalarımız bayağı soğuyor ve iç bölgelere, güneye kadar bu soğuk hava yayılıyor. Batı Avrupa'dan da ayrılıyor. Şimdi bakın geldiği noktayı görüyorsunuz değil mi? Aslında tam hani İzlanda sistemi taşıdı ve ama kuzeyin Arktik bölgenin soğuğu geldi. Şöyle dünyayı çevirdik. Önümüzdeki 3 günlük dönemde soğuk etkisini sürdürecek ama bahsettiğim şöyle aslında. Önce bir sıcaklık artıyor. Ne zaman? Perşembe, çarşamba, perşembe. Arkasından tekrar düşüş var. Birkaç derecelik bir artış. Arkasından kar sınırlarının dışına çıkartıyor ya da karla karışık yağmurun dışına çıkartıyor. Arkasından tekrar o kar seviyelerini inip hatta İstanbul'a da kar getirebilecek. Önce bir rüzgara bakalım. Rüzgarlar Atlantik'in kuzeyinde kuvvetli esiyor. Baltık Denizi'ne doğru Kuzey Denizi'nde fırtına söz konusu. Güneyde şöyle Fransa'nın güneyinde, İtalya'nın güneyinde hep bu rüzgarlar karadan denize doğru esiyor. Kuvvetli fırtına ama deniz üzerindeki yerlerde kuvvetli. Çünkü karadan denize doğru gidiyor. Karayla birleşmiyor. Şimdi hemen bizdeki rüzgarlara baktık. Bizdeki rüzgarlarımıza şöyle göz atıyoruz. Güney Ege ve Akdeniz'de açıklarda özellikle kuvvetli rüzgarlar var. Marmara'da güneyli rüzgarlar görüyor musunuz? Sert esiyor, sıcaklığı artıracak olan bunlar. Hemen ne zaman? 2 Şubat'ta çok net bir şekilde güneyli rüzgarlar görünüyor. Yani sıcaklığımızı artacak ama ne kadar artacak? 2-3 derece hemen geri dönecek. Bakın Kar haritalarımıza geçtik. Geliyor ekranlarınıza bakın. İstanbul'da bu gece giriş yapacak kar noktalarını görüyorsunuz. İstanbul'da tekrar yakınlaşacağız. Başkentin durumu nasıl? Başkent kar aldı. Böyle kartpostallık görüntüler oluştu. Bunun üzerinden kar kesiyor, tekrar başlıyor. Bakın başkenti görüyor musunuz? Bir kar yağışı alana giriyor, çıkıyor sonra. Ayın şöyle ikisine geldiğimizde kar yağışlı alanlar orta batı bölgelerde iyice azalıyor. Ardından tekrar böyle öbek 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 geliyor. Yani bu renkleri çok açık yeşilden hafif koyu yeşile doğru gidiyor. Buradan maviye doğru gitmeye başladıkça biz aslında yoğun bir kar olarak adlandırıyoruz. Ve yurdun hiçbir yerinde o koyu maviye hemen gidemiyor. Ne zaman gidiyor? Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da ayın 4'ünde. 4'ünde bu arada 4'ü 5'i itibariyle Marmara'ya, İstanbul'a da kar yağışları ufaktan giriş yapmaya başlıyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki 10 günlük dönemde en etkin kar yağışlarını. Başkent alacak 10 günlük dönemin 6 gününde kar var dedik ama kuvvetli değil. Bolu alıyor. Bursa'ya arada geliyor. Anadolu'daki kadar değil ama batıya göre, Marmara'ya göre etkin kar alıyor. Daha fazla Doğu Anadolu'da Muş, Bingöl, Bitlis çevreleri, yani Doğu Anadolu'nun orta kesimleri alıyor. Toroslar çevresi alıyor ve ilerleyen günlerde arada Güneydoğu alacak. En kuvvetlisinde Hakkari çevreleri önümüzdeki 8-10 günlük dönemde kar olarak toplayacak. Bolu, Hakkari dolayları, ardından Doğu Anadolu'nun orta kesimleri geliyor. Sonra diğer alanlar. Hadi İstanbul'a geçelim arkadaşlar. Geldik. Bakın İstanbul'da şöyle hemen bu gecede durduk. Saat kaç? Bu gece 21-22 suları, yani gece 12 suları. Avrupa yakasında çok dar bir alanda, Anadolu yakasında arada Boğaz çevresinde kar geçişleri var. Ve bu Anadolu yakasında şöyle öbek öbek beyaz örtü de yapabilir. Bu modellerde gördüğümüz kar alanlarından biraz daha fazla desteği var. Dolayısıyla bir sürpriz beyaz örtüler oluşabilir. Anadolu yakası, Boğaz çevresi daha çok şehrin iç kesimlerinin kuzeyi, yani Sancaktepe, Sultanbeyli, ondan sonra Ümraniye, oradan kuzeye doğru çıkın. Bir de Avrupa yakasının batısı, Çatalca çevrelerine doğru, Büyükçekmece'nin kuzeyi, bu ufak saatler seviyesinde ama arada böyle etkinleşebilecek bir kar görüntüsü var. Hemen arkasından kesiyor. Yani ince bir örtü bu sefer yalnızca Beykoz'daydı. Birkaç ilçede daha olabilir diyoruz. Yani öyle şehri bitirecek <laughs> ya da etkileyecek bir kardan bahsetmiyoruz. Şimdi arkasından ilerledik. Kar tabii ki gitti, kayboldu. Zaten sıcaklık da artıyor.
Ayın 1'i, 2'si, 3'ü ve 4'ü itibariyle yavaş yavaş kar tekrar sokulmaya başlıyor. Bakın İstanbul sınırları içerisinde ayın 4'ünde görüyor musunuz? Kar geçişleri var ufak tefek. Ayın 5'inde tekrar var ama 5'inde biraz daha etkin olmak üzere kendini gösterecek. Ve bu kar yağışlarının ağırlıklı kısmı Anadolu yakasında, sonrasında ayın 6-7'sinde her iki yakaya da yayılıyor. Ama tekrar tekrar altını çiziyoruz. Yani hiç kar görmediğimiz için bu kadarcık karı böyle kar geliyor kar geliyor diye söylüyoruz. Yoksa o kadar çok kuvvetli diyebileceğimiz kar geçişleri değil bunlar. Hemen sıcaklık diyagramlarına geçelim. İstanbul karşınızda o yükselişi görüyorsunuz. Ardından ayın 4'ü 5'i itibariyle kafayı aşağı verecek. 5-6'sında sıklıkla İstanbul kar sınırları içerisinde kalacak. O dönemde yakaladığı yağışları yere kar olarak indirecek. Hemen 5 gün geliyor ekranlarınıza önümüzdeki. İstanbul'da çarşamba günü sabahın erken saatlerinde kar, karla karışık yağmur, geceden kalma görebileceğiz. Ardından perşembe yağış yok. Cuma yağmur, cumartesi karla karışık yağmur, pazar içinse yumuşak bir kar olasılığı var. Geldik başkente. Başkent sürekli artık kar sınırları içerisinde kalıyor. Önümüzdeki 10 günlük dönemin 6 gününde, 7 gününde kar var dedik. Onlardan bir tanesi yarın. Çok kuvvetli değil, güneşle beraber. Ardından perşembe mola, cuma zayıf bir kar. Cumartesi mola, pazar bir zayıf kar daha görünüyor. Sıcaklık sürekli kar sınırları içerisinde diyebiliriz gündüzde, gecede. Hemen geçtik baktık İzmir'e. İzmir'in sıcaklığı da işte ayın 2-3'ünde şöyle bir yükseliyor, ardından düşüyor ama kar sınırları içerisine çok fazla giremiyor. Yüksek kesimlerinde belki arada önümüzdeki günlerde yakalayabiliriz. Bugünlerde 10-12 derecelerde Cuma günü için bir yağmur olasılığı var. Arkasından parçalı çok bulutlu havaya devam edecek. Arkadaşlar böyle kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Karla alakalı böyle sürpriz canlı yayınlar açabiliriz. Akşam 22.30'da yine canlı yayında buluşacağız. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.